Modern yapısıyla dikkat çeken, tarihi dokusuyla büyüleyen ve genç ruhunu her köşesinde hissettiren bir şehir Eskişehir'e hoş geldiniz. Gezimize şehrin kalbinden başlıyoruz. Odunpazarı Evleri. Renkli cumbalı evleriyle tarih kokan bu sokaklarda geçmişe yolculuk yapacaksınız. Eskişehir'in simgelerinden biri Porsuk Çayı. Gondolla keyifli bir gezintiye ne dersiniz? Masalları gerçeğe dönüştüren bir yer Sazova Parkı. Masal Şatosu, Korsan Gemisi ve Bilim Merkezi ile hem çocukların hem büyüklerin favorisi. Yerel bir girişimle başlayan ve büyük ilgi gören bir müze, Balmumu Heykeller Müzesi. Atatürk'ten dünya liderlerine kadar birçok ismi yakından görün. Deniz mi yok dediniz? Kent Park'taki yapay plaj ile Eskişehir'de deniz keyfi bile mümkün. Binlerce yıl öncesine ışık tutan zengin bir koleksiyon. Eskişehir'in köklü geçmişini burada keşfedin. Yalnızca Eskişehir'e özgü olan lüle taşının hikayesini ve sanata dönüşmüş halini görmek için Odunpazarı'ndaki bu müzeyi ziyaret edin. Mimar Sinan'ın imzasını taşıyan bu tarihi külliye, huzurlu atmosferiyle sizi geçmişin derinliklerine davet ediyor. Türkiye'nin ilk yerli otomobili Devrim'in hikayesini merak ediyorsanız, bu müze tam size göre. Bir zamanların sebze hali, bugün sanatın ve gençliğin buluşma noktası. Alışveriş, kahve ve kültür bir arada. Eskişehir, sadece bir şehir değil, bir yaşam tarzı. Keşfetmeye hazır mısınız?